Herkese selam dostlar, ben Deniz ve bugün sizlerle beraber mükemmel bir challenge yapıyoruz. Şimdi challenge'ımızda ilk önce zırh almayacağız hiçbir şekilde ve ikincisi kılıç da kullanmayacağız. Pusulayla adamları öldüreceğiz. Videoyu beğenip abone olup like atmazsanız çok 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 sevinirim. Hadi başlayalım. Bunu bir arkadaşım yazdı. Teşekkürler ona buradan. Yani neden böyle bir şey istersin ki ya? Ya pusulayla ne alakan var ya? Hayır bir de hani yanlışlıkla sağ falan bassam düşeceğim aşağı. Neyse hadi gidelim, şu pusulayla adamı öldürmeye gidelim. Biri... Heh, evet. İnşallah ölmem. Koşun. Çık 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 çık. Pusulayla vururum ki kafana. Yani şimdi bunu yapmanın... Oy ay. Ya zaten seni ya pusulayla mı öldüreceğim? Şöyle. Oğlum <laughs> ya oğlum pusulam var. Zıplasam acaba kırabilir miyim? Hop. Hop fake hop fake. Lan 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 lan. Neyse. Gel. Hadi hadi. Ne oldu? Pusulanın gücüne karşı hiçbir şey yapamıyorsun. Ne oldu? <laughs> Ay. Bu pusulayla ben ne yapacağım ya? Dur şöyle alalım. Pusulamızı geri alalım elimize. Şimdi adamı aşağı düşürmemiz gerekiyor. O zaman ilk olarak yapmamız gereken şey... Ee... <laughs> Galiba benim düşürmeme ihtiyacı yok adamın. Bu aralar sınavlara falan giriyorum o yüzden. Y K S var işte kaç gün, yirmi gün sonra mı ne? O yüzden sınavlara falan giriyorum. Bu aralar çok fazla ne video çekecek zamanım oluyor ne evde oluyorum. O yüzden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Anlatıyorum ben bazen bilmiyorum ama olsun. Hop şöyle. Bu arada isterseniz eğer bu videonun altına yazın. Hypixel'de videolar gelebilir bundan sonra. Ya premium aldım sonunda. <laughs> Artık Hypixel'de de videolar gelir. Yani istiyorsanız tabii. Şimdi şöyle bir sorun var. Ee, ben şu yatağı kırabilir miyim? Ben şey... Ben yatağı kırabilir miyim? Teşekkürler. Ben daha güçlüyüm. Dur, ben aldım o adamı. Yes be. <laughs> Bir kill almak hayatımda hiç bu kadar keyifli olmamıştı. Şimdi kimle çekecek? Aa, adam ölmüş be. T N T alalım bir tane. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle yapalım. Tamamdır. T N T'mizi efektif kullanmamız gerekecek. Çünkü adam bana doğru gelecek ve ben o adamı düşürmek zorundayım. Başka çarem yok. Yani. Hoş. Bu arada pusula yerine düş aşağı. Güzel. Tamam, o adamı öldürdüm. Adamı aşağı atmam gerekiyor. O yüzden birazcık şöyle oynayacağım. Gel kanka. Ya nasıl düşmüyorsun sen ya? Aa. Hop tamamdır.
Aa! <laughs> Gel lan. Hadi hadi. <laughs> Neden bu adam benimle böyle uğraşıyor? Neyse olur, ben kapışırım bu adamla. Ben senden daha pro olduğumu hiçbir zaman anlayamayacaksın evlat. Oba, hop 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 hop. Neyim ama? Hadi be. Ah be, alıyorduk. Bu video tamamen dalga geçme üzerine olacak abi. Aa, adam öldü. Güzel. Ee, şimdi ne alıyor biliyoruz şimdi? Bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Üçü alalım, biri alalım. Tamamdır. Şimdi yeşile doğru gitsek mi? Aynen, yeşile doğru gidelim. Şöyle hızlı bir şekilde. Abi çok iyiydi ya. Ah be, alabilirdim o adamı ama. Adamlar çok köşelerde durmuyorlar. Mantıklı oynuyorlar. Birazcık şans şans yerinde. O yüzden hızlı bir şekilde şöyle gidelim. Bir kazma balta alalım. Kazma kazma, balta balta. Golden apple. Kazma ve balta lazım olacak çünkü elimden geldiğince. Şöyle atalım. Tamamdır. Of. Ya şimdi ateş topu kullanabilirim bence. Ben buna... Ya! Bu kadar da şanssızlık olmaz aga ya. Bu kadar da bahtsız edebi ol. Ya. Ateş topun var mı acaba? Ateş topun yoksa da varsa da gelmezsen sevinirim. Bak biz bir takımız. Biz bir aileyiz, tamam mı? Turuncu. Sakin sakin oynayalım. Mutlu mutlu hayallerimizi kuralım. Nasıl fikir? Sen git, ben gideyim. Ortaya gitmem çok mantıklıydı aslında, biliyor musunuz mu? Neyse neyse, hadi gidiyorum ben. Adamın base'inden kaçıyorum ben. Daha doğrusu base'ine doğru gidiyorum. Şöyle arkama bakayım, arkamdan gelirse çünkü işler bayağı kötü oluyor. Hop hop hop, şöyle hızlı bir şekilde. Adam düzgün de yol yapmıyor ya. Düşmeyelim hadi. Bu maçı kazanmam gerekiyor hadi. Şuradan şimdi şöyle gidelim. Normalde ortaya gitsem çok rahat bir şekilde Ender Pearl'le falan rahat bir şekilde yenebilirdim ama adamlar ortaya gitmeme hiçbir şekilde izin vermiyor. O yüzden bayağı zor olacak bu oyun. Hop tamam. Turuncu düştü. Turuncunun base'i burası mı? Abi çok riskli ya. Vallahi çok riskli. Neyse yapacağız yapacağız yapacağız. Şimdi en baştan bir... Şimdi benim bunu kırmam gerekiyor değil mi? Aşağı atıp kırmam gerekiyor bu adamın. Başka çarem yok. Değil mi? Düş aşağı. Güzel. Ya hay böyle şans ama ya. Hop güzel. Güzel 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 güzel. Oy. Şu an çok... Ya abi orada neden bekliyorsun ya? Geri dönüyorum. Adamı kaybettim çünkü. Arkaya saklandı, bir yerlere girdi, bir yerlerden uçtu. Hiçbir şey göremedim. Şöyle hızlı bir şekilde şunu alıp ortaya gideceğim abi. Zümrüt gerekiyor. Yoksa ben bu adamı alamam. Şuradan hemen yukarı çıkalım. Şuradan şöyle.
Hop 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 hop. Hadi ortaya gidelim. Yavaş ve sakin bir şekilde zıplarsam düşmem. Şimdi ilk olarak eşinin yatağını kıralım çünkü turuncuyu alamayacağız gibi duruyor. Oradan da zümrütleri, zümrütlerle Ender Pearl alırız. Adam geliyor bu arada. Abi baksana şuna ya. Korkutucu. <laughs> Hiç güzel değil bu işi bu arada. Hop. Bay bay. <laughs> Çok iyi ya. Şuradan hızlı bir şekilde gidelim. Adam burada değil bu arada. Aa, boşluğa düşüp öldü. Güzel. Şöyle hızlı bir şekilde şunu alalım. Şu an ona gitmeyeceğim. En... Varsa bile atamaz o kadar hızlı. Tamam, güzel. Hızlı bir şekilde Ender Pearl'lerimizi alalım. Bir tane alabiliyormuşum. Sorun yok. Ee, ace zırh alalım ve acele alalım. Tamamdır. Gel. Hadi. Tamam. Güzel. Şu anlık kullanmayacağım çünkü en ihtiyacım olduğu anda kullanmak istiyorum. Birazcık dikkatli oynayacağım. Ondan sonra atabilirsem atarım zaten. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim adama doğru. Yani hadi. Çok ciddi bir oyun şeyindeyiz. Hop. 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 Tamam. Tamam. Şöyle hızlı bir şekilde kaçalım. Hadi bakalım. Dalacağım abi. Yapacak bir şey yok. Yoksa adamla böyle oynamaya karar verdik. Hop. Aa! Bu oyun bitmeyecek gibi duruyor ama ben seni aşağı atacağım ki. Bu oyunun bir tarzı yok bu arada. Hop, hızlı bir şekilde. Hop. Bloğu koyduk. Hop. Hop. Aşağı atamazsın beni. Tamam, güzel. Vay. Bak görüyor musunuz? Yok öyle bir şey. Neyse. Bu videonun da sonuna geldik. Hepinize hoşça kalın ve bay bay.